1. Kuvveti ile ilgili yazılan ifadelerden hangileri doğrudur? Kuvvet cisimlerin hareket durumunu veya şeklini değiştirebilen etki edenir. Doğru. At arabasını çeken kuvvet temas gerektiren kuvvettir. Doğru. Yerçekimi kuvveti temas gerektirmeyen kuvvettir. Doğru. Üçü de doğru. Cevabımız Edirne. İkinci soru. Mıknatısın demire uyguladığı çekme kuvveti ne tür bir kuvvettir? Temas gerektiren kuvvettir. Yanlış. Temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Doğru. Elektromanyetik kuvvettir. Doğru. Cevabımız Edirne. Üçüncü soru. Güneş sisteminin hareketi, gezegenlerin etrafında dolanan uyduların hareketi, gelgit olaylarının oluşumu. Yukarıdaki olguların hangileri kütle çekim kuvveti ile ilgilidir? Tabii ki bunların hepsi kütle çekim kuvveti ile ilgilidir. Cevabımız Edirne. Dördüncü soru. İngiliz fizikçi ve matematikçi Isaac Newton'un ifade ettiği çekim kanununa göre dünyanın kütlesi ve dünya-ay arası uzaklık iki katına olsaydı diyor. Kuvvet ne olurdu diyor. Zaten burada bilgisini de vermişiz. İki kütle birbirini kütlelerin çarpımı ile doğru kütle merkezi arasındaki uzaklığın karesiyle ters orantı olarak eşit büyüklükte kuvvetle çeker demişiz. Şimdi formülümüz F eşittir G M1 M2 bölü D kare idi. Dünyanın kütlesinin iki katına çıkması kuvveti iki katına çıkartır. Uzaklığın iki katına çıkması karesinden dolayı F'yi dörtte birine indirir. Bunlar sadeleşirse 1 bölü 2 sonucu çıkar. Cevabımız Denizli. Doğudaki temel kuvvetlerin büyüklük sıralaması büyükten küçüğe olacak şekilde doğru olarak sıralanmıştır diyor 5. soru. Burada arkadaşlar en güçlü adı üstünde güçlü nükleer kuvvettir. Sonra zayıf nükleer kuvvet gelir. Bunlar çekirdeğin içinde var olan kuvvetler. Ondan sonra elektromanyetik kuvvet ve en sonra kütle çekim kuvveti yer alır. Cevabımız Bursa. Altıncı sorudayız. Fransız fizikçi Guillaume Amontons 1699'da sürtünme ile ilgili deney yapmış. Bunun benzerini bir öğrenci yapacak. Bu deneyde öğrenci cisimleri harekete geçirecek en küçük kuvvet yüzey etkiden ağırlık kuvvetleriyle doğru orantı yargısını 1-2 düzeneklerinde sınamak istiyor. Bunu deneyle ilgili hangisi doğrudur diyor. Yüzeyin cinsi kontrol grubudur diyor. Bakıyoruz ki yüzeyin cinsi değişmiyor. Kontrol grubu değişmeyen unsurlardır. Doğru. F1, F2 kuvvetleri bağımlı değişken, M kütle sayısı bağımsız değişkendir. Kütle sayısını değiştirmişiz bağımsız olarak. 3 doğru ve bundan da F kuvveti etkileniyor. 2 de doğru. Cevabımız Edirne.
7. sorudayız. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi sürtünmenin günlük hayattaki avantajlarıyla ilgilidir diyor. Bisiklet sürerken düz yolda ilerlemek için pedal çevirmemiz gerekiyor. Bu dezavantajdır. Yağmur damlaları sabit bir hızla düşer. Tabii ki avantajdır. Yoksa büyük bir hızla düşerdi, zarar verirdi. Paraşüt ile uçaktan atlayanlar yere geç ulaşır. Bu da avantaj çünkü geç ulaşmak demek yavaş hareket etmek demek. Yavaşlamak için araç sürücüsü frene basar. Frene basarak yavaşlarız. Bu da avantajdır. Buzlu yolda pürüzlü ayakkabı ile kaymadan yürürüz. Kayarsak kötü bir durumdur. Bu da avantajdır. Cevabımız Denizli. 8. sorudayız. Sürtünmeli yüzeyde bulunan cisimlere uygulanan kuvvet cismi harekete geçiremiyorsa sürtünme kuvveti cisme uygulanan kuvvet kadardır. Sürtünme katsayısı 0,5 olan şekildeki sistemde yüzeyde meydana gelen sürtünme kaçtır diyor. Arkadaşlar Kn değerini önce hesaplayacağız. K değeri 0,5. N değeri burada mg oluyor. Yüzey dik olan kuvvettir. 20. Cismin ağırlığı oluyor. Buradan 10 Newton çıkıyor. Bakıyoruz 6 Newton 10 Newton'dan küçüktür. Bu cisim harekete geçemez. Buradaki bilgi de diyor ki harekete geçmiyorsa sürtünme kuvveti cisme uygulanan kuvvet kadardır. Yani cevabımız Ceyhan. 9. sorudayız. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde bir cisim yukarıdaki hareketlerden hangisini yapabilir? Arkadaşlar dengelenmiş kuvvet demek bileşke 0 demek. Dolayısıyla bileşke 0 ise cisim duruyorsa durmaya devam eder. Hızı varsa sabit hızla yoluna devam eder. Sabit hızlı hareketin öbür adı düzgün doğrusal harekettir. Hızlanma ya da yavaşlama hareketi yapamaz. Cevabımız Bursa. Soru 10. Kaleme kutularından hiçbiri hareket etmediğine göre zemin ile kutular arasında sürtünme kuvvetlerini soruyor. Arkadaşlar cisimler hareket etmiyorsa sürtünme kuvvetleri uygulanan kuvvet kadardır. Dolayısıyla en büyük L'dir, sonra M'dir, sonra K'dır. Cevabımız Bursa. Eğer Kn değerlerine baksaydık K'lar aynı, özdeş cisimler, kütleler aynı. Dolayısıyla sürtünmeler eşit çıkardı. Fakat cisimler hareket etmiyor. Cevabımız Bursa. 11. sorudayız. Şekildeki sistemde sadece cisimler arasında sürtünme vardır. Burada sürtünme yokmuş. Buradaki Kn değeri de 0,5 çarpı arkadaşlar bu zemini 3'ün ağırlığı sıkıştırır. Dolayısıyla mg 30 diyoruz. Yani 15 Newton burada meydana gelebilecek sürtünme kuvveti.
Diyor ki ip gerilmesi nedir? Şimdi 5 kiloyu 8 Newton'la çekersek bu 15'i yenemez. Yenemezse 3 kilo 5 kiloyu bırakmaz. Sonuç olarak yerde sürtünme olmadığı için bu ip gerilmesi de 8 Newton kadar olacak. O da sürtünmeye eşit olacak. Cevabımız Ceyhan. 12. sorudayız. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan cisme 4 kuvvetli etki ediyor. Hareket başladıktan sonra 6 Newton kaldırılıyor. Bundan sonraki hareketini soruyor. Arkadaşlar bu ikisi 5 Newton'la çekiyor. Bu ikisi 11 Newton'la çekiyor. Sağdakiler güçlü olduğu için, daha büyük olduğu için cisim sağa doğru harekete başlayacaktır. Bir süre sonra 6 Newton kalktığında burada sadece 5 Newton olacaktır. Sağa doğru 5, sola doğru 5 Newton olduğu için bu cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında kalacak. Ve bundan sonra hareketine sabit hızla, yani düzgün doğrusal hareket şeklinde devam edecek. Cevabımız Adana. 13. sorudayız. Statik sürtünme katsayısı KS olduğu yatay düzlemde durmakta 10 kilogram kütleli bir cisme şekilde kuvvetler etki edince cisim harekete geçiyor. Bir süre sonra 2 Newton'luk kuvvet kaldırılıyor. Sabit hızla hareketine devam ediyormuş. Kinetik sürtünme katsayısı nedir? Arkadaşlar 2 Newton kaldırıldığında sabit hızla gidiyorsa demek ki sürtünme kuvveti statik değil, kinetik sürtünme kuvveti 30 Newton'a eşittir. Bu biliyorsunuz K N değeridir, eşittir 30'muş. K dediğimiz bilemiyoruz. N dediğimiz mg, yani 100 olmuş oluyor. Eşittir 30 ise K buradan 0.3 çıkar. Cevabımız Ceyhan.